Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel, mutlu geçsin. Şöyle esprili başlayalım dedim. Konuklarımı tabii ki sizlere biraz sonra arz edeceğim ama değerli konuklarımızdan birinin önünde bir zarf vardı. Dedim hocam ben şu zarfı bir alayım, hani esprili bir şekilde. Hocam dedi zaten o zarfı dedi size takdim edecektim ben dedi. Zarf da böyle hani kalınca gibi gözüküyor. Hocam dedi bu e, zarfın içinde dedi öğrencilerimizin dedi kendi ellerinle yaptıkları, sizin için program için yaptıkları kitap ayracı var dedi.
Boyadım.
Ne kadar güzel, hani çam sakızı çoban armağı, öğrencinin yaptığı her şey bizim için değerlidir, kutsaldır ve güzeldir. İşte bugünün anısına bizim programımıza hediye etmişler. Çok teşekkür ediyoruz öğrencilerimize. Peki hangi üniversitemizin öğrencileri? E, hem onu da söyleyelim hem konuklarımızı da tanıtmaya başlayalım. Sabahattin Zaim Üniversitemizin öğrencilerinin el işleri bunlar. Değerli konuklarımız da Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin Gıda Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Bülent Nazlı hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Diğer değerli konuğumuzsa Sabahattin Zaim Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Belgin PARLAKYILDIZ hocamız da bizlerle birlikte. Şeref verdiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler efendim. Ben teşekkür ediyorum.
Herhalde öğrencilerin bu çalışmaları bir hayli fazladır.
Evet, çok fazla aslında çok e, inceleyerek getirmedim ama e, özelliklerinden bahsedilsin istedim.
Olsun. Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Çok daha güzel olanları da vardı inşallah.
Estağfurullah, bunlar da çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkürler.
Şimdi e, gıda mühendisliğinden başlayalım isterseniz önce. Bu gıdası değiştirilmiş hani ürünler, e, organizması oynanmış ürünler.
Evet.
Onlarla birlikte gıda mühendisliği daha bir dikkat çeker oldu. Hani bu naçizane benim dış, e, dış gözle baktığım bir olay.
Evet.
Ama sadece bunlar da kısıtlı değildir herhalde, değil mi?
Tabii tabii tabii. Doğru. Yani gıda kökenli hastalıklar diyoruz. Hı hı. Ve e, o kadar fazla ki dünyanın önemli bir problemi haline geldi bu. Dolayısıyla yani gıda güvenliği kanunları çıktı. Avrupa'da, Amerika'da, işte gelişmiş birçok ülke. Bu kanunlar ülkemize de geldi. Dolayısıyla da yani artık gıdayı kontrollü üretmek ve kontrollü tüketmek gerekliliği çok doğdu. Yani nasıl endüstriyel üretimler gelişti? Dolayısıyla da meslekler de buna bağlı olarak. Gıdanın talebi çok büyük.
Tabii ki. Yani nüfus arttıkça, değil mi?
İnanılmaz talebi var. Her gün nüfus arttıkça böyle şey gibi çekiyor gıdayı ve o gün tüketiliyor. Ertesi gün bir daha bir daha derken hakikaten gıda mühendisliği de
Peki doğal kaynaklar buna yetişemediği için herhalde bu gıda e, şeyi değiştirilmiş ürünler ortaya çıkmaya başladı, değil mi?
e, gayet tabii. Kesin, ya şimdi o tabii genetiği değiştirilmiş organizmalarda toplumun yeni bir problemi olarak.
Hı, hızlı sağlam. O da ayrı bir... Peki çocuklardan mesela hep duyduğumuz bir şey vardı bu tercihler döneminde falan. Hocam gıda mühendisinin imza yetkisi vardır.
Evet.
Böyle bir şey var mı ve bu imza yetkisinin olması çok önemli bir şey midir?
Tabii. Şimdi tabii ki e, bu gıda güvenliği kanunları ülkemize de uygulanmaya başladı. Yasalar Avrupa Birliği'ne entegre edilmeye başladı. Tabii ki burada gıda ile ilgili meslek gruplarına da önemler verilmeye başlandı. Çok sayıda istihdamlar başladı bakanlığa. E, sanayi zaten çok geniş. Yani beş yüz bin bakın Türkiye'de gıda işletmesi var. Üreten, saklayan, tüketen, yani tüketime sunan.
Yani gıda mühendisine bakıyorsunuz yirmi otuz bin tane. Bakın beş yüz bin nereye, yirmi otuz bin nereye. Demek ki ihtiyaç var. Yani gıda mühendisliği aslında eğitimi on beş yirmi seneye dayanan bir eğitim. Çok eski mühendislik bilimleri gibi değil.
Doğru. Evet. Değil. Evet.
Ama yavaş yavaş tabii ki süratle adapte oluyor. Ülkemizde de bu adaptasyon yaşanıyor. Öğrencilerimiz bunların farkında.
Ve gittikçe de ihtiyaç hani kapanacağına daha da açılıyor herhalde, değil mi? Çünkü yetişemediği için.
Açılıyor tabii, nüfus arttıkça, işte endüstriyel üretimler çoğaldıkça dolayısıyla zorluklar da gıda güvenliğiyle ilgili, gıda kökenli hastalıklarla ilgili sorunlar da başlıyor. Yani işte mühendis hem üretecek hem de gıdanın güvenliğini sağlayacak.
Valla öğretmenlik tabii ki çok kutsal, çok güzel bir meslek de okul öncesi öğretmenliği daha bir farklı. Hani daha böyle bir <laughs> sevimli, böyle küçücük şeylerle, değil mi?
Evet, gerçekten ee, çok önemli bir basamak. Ee, Türkiye'de aslında biraz bu konuda gerilerdeyiz ama e, hızla e, ilerlemekteyiz. Çünkü ben okul öncesi eğitimi e, gömleğin ilk düğmesi olarak görüyorum.
Doğru, değil mi? O bir yanlış iyilik.
Yani ilk düğmeyi siz nasıl düzgün e, iliklerseniz gerisi de öyle gidecektir.
<laughs> Çok güzel hocam. Hı hı. Öyle gider.
Çünkü kişilik gelişiminin olduğu sıfır altı yaş, hatta Açev'in e, sloganıdır.
Çok güzel.
E, yedi çok geç gerçekten, altı yaşa kadar çocuğun kişilik gelişimi ilerideki yaşantısına da, nedir yaşantısı?
Hı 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 hı.
Okul yaşantısı, evlilik yaşantısı, yetişkinlik yaşantısına da e, mutlaka e, o süreçte de kendini gösterecektir.
İş hayatı yaşantısı. Aslında bireyin değil, toplumun yaşantısı.
Toplumun yaşantısı.
Değil mi?
Yani okul öncesi eğitim çok önemli aslında.
Ulusun yaşantısı kesinlikle.
Çok önemli ve eğitimin ilk basamağıyız biz. Aslında zorunlu olması gerekiyor. Yani devlet tarafından zorunlu olması gerekiyor.
Hatta üç yaşa kadar bunun indirilmesi gerekiyor, değil mi?
Evet, zorunlu olması. Çünkü e, Yunanistan ve Polonya'da e, zorunlu olduğu için e, okullaşma oranı da fazlalaşmıştır.
Hı hı.
Yani çıkmıştır.
Peki bunu biliyoruz da yapamamamızın nedeni gene zihniyet midir, fiziki koşullar mıdır? Hani bir derleyip toparlayamıyor muyuz? Nedir oradaki şey?
Aslında e, okul öncesi eğitime e, farklı uygulamalar, e, dört artı dört dört sisteminde farklı farklı uygulamalar var ama e, güzel şeyler yapılıyor ama e, biraz e, hazırlıksız olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim çocuklarımızın bilek kasları beş yaşına e, gelişmemiştir, özellikle kız çocuklarının.
Doğru, doğru.
Yani bu şeye benziyor, doğar doğmaz çocuktan yürümesini e, istememiz gibi bir şey oluyor. Ama inanıyorum ki e, herhalde bu sene bu konuda daha bir önlemler olacağını düşünüyorum ben.
Peki hani e, tabii ki hani öğretmenlik bir gönül işi ama gene de bir çıkar işi de işin içine karışıyor hani tercih yaparken hocam öyle bir garanti meslek seçelim ki sonrası da rahat olsun, hani geleceğimizde garanti altına alalım.
Gönül işi, evet. Ama bence okul öncesini seçecekler hocam. Mesela gıda da çok önemli hocamın <laughs> bölümü. Ama okul öncesi de çok önemli çünkü bizde her yerde iş var.
Kesinlikle. Peki mesela sorular şunda e, kilitleniyor ama okul öncesi öğretmenliği mi, sınıf öğretmenliği mi?
Her yerde iş var bizde. Okul öncesi öğretmenliği hocam, evet.
Okul öncesi mi? Hı hı.
Şimdi sınıf öğretmenliği bizden daha farklı.
Ama okul öncesi öğretmenliğinde sadece okul öncesi öğretmeni olmak zorunda değil öğrenci. Maske sektöründe çalışabilir, kukla sektöründe çalışabilir, bir kreş açabilir, akademik olarak e, ilerleyebilir. Ya o kadar çok alternatifler var ki bence yaşama da güzel bakar. Bizim bölümümüzde daha çok e, kızlar e, çoğunlukta ama erkekler de var.
Öyle gözüküyor değil mi?
Şu anda erkekler çok başarılı aslında.
Peki şeyler arasında, yani üniversiteler arasında bu mesela okul öncesi öğretmenliğinde bir farklılık oluyor mu eğitimde, öğretimde?
Kesinlikle oluyor. Burada e, şöyle alternatifler var. Öğretim elemanı ihtiyacı önemli, fizik yapı önemli. O bulunduğumuz yerdeki koşullar önemli. Yani be, biz çok şanslıyız Sabahattin Zaim Üniversitesi olarak.
Ne güzel. Belli zaten.
İlçede <laughs> otuzun üzerinde özel okul öncesi eğitim kurumu var hocam.
Çok iyi.
Evet. Yani bu demektir ki bize uygulamaları çocuklara ayağına getirmek demektir.
Aynı zamanda uygulamanın da çok önemli. Tabii. Peki Bülent Hocam, bu gıda mühendisliğinin ne kadarı kimya mühendisliği, ne kadarı ziraat mühendisliği, ikisinin kesişimi mi? Ya da diyelim ki ben e, gıda mühendisliğini istiyorum, puanım tutmadı. Kimyaya girdiğim zaman oradan da oraya geçebilir miyim? Hı hı. Ya da hani sizde yok ama başka bir üniversitede ziraat mühendisliği varsa hani oradan mezun olunca yüksek lisans bu alanda yapılabilir mi? Hani o e, varyasyonları da bize söylerseniz iyi olur.
Tabii tabii. Biz de zaten e, Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde bir yüksek lisans programı başlatıyoruz bu sene.
Güzel.
Müracaatımızı yaptık. Akabinde doktorası da gelecek bunun. Tabii buradaki disiplinler, multidisipliner anlamında gıda ile ilgili birçok meslek grubu var tabii ki doğal olarak. Ve bunlarla ilgili interdisipliner anlamında hem üniversite içinde ve hem üniversite dışında şeyler, transferler olabilecek değişik.
İnşallah.
Çünkü gıda o kadar geniş bir konu ki gıda mühendisliği başlığı altında işte ziraat mühendislerin gıda mühendis, gıda bölümleri var, veteriner fakültelerin gıda bölümleri var, biyologlar var, mikrobiyologlar var, kimya, kimya çok geniş bir alan.
Kesin.
İşte Avrupa Birliği öyle bir yapmış ki bir gıda güvenliği çatısı kurmuş. O meslek gruplarını gıda güvenliği çatısı altında birlikte çalışmaya, koordineli çalışmaya etmiş. Bu Türkiye'de de anlaşılmaya başlandı ve bakanlık da buna göre yapılandırılıyor, yapılandırıyor. Yani gıda kontrol işlemlerinde Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yetkili ve burada inanılmaz istihdamlar sağlandı. beş altı bin üzerinde. İşte bunların bir kısmı gıda mühendisi, bir kısmı veteriner hekim gıdacı, bir kısmı ziraat mühendisi gıdacı şeklinde. Bu dediğiniz gibi değişik bir multidisipliner bir konu gıda mühendisliği.
Hı hı.
Ve bizim de e, Sabahattin Zaim Üniversitesi ile ilgili isterseniz yani kısa bir şey yaparsak, yani Sabahattin,
Hı hı, lütfen. Hı hı. Yani farklılığınız nedir bu alanda ya da neyi ortaya koymaya çalışıyorsunuz?
evet, evet,
Sadece öğrenci yetiştirmek amacınız değildir herhalde. Sanayi içinde, gıda sektörü içinde ne yapacaksınız?
değil, gayet tabii, gayet tabii, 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 tabii. Bir de enteresan bir konudur yani şimdi bizim kampüsümüz, hı hı. Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin kampüsü, hı hı. yani Mehmet Akif Ersoy milli şairimizin hı hı. mezun olduğu Ki o zamanlarki adıyla işte Ziraat ve Baytar Mektebi şeklinde yaklaşık tabii bin sekiz yüz doksan üç tarihinde birincilikle milli şairimiz, rahmetle anıyoruz buradan, bitirdiği bir okul olduğu için çok eskiden beri ziraat ve hayvancılık konusunda bir nam yapmış.
Tam da onunla örtüşen.
Onun için mütevelli heyeti bunu kurarken gıdaya bir ayrıcalık tanımış. Gıdada güçlü olmak istemiş. İşte bakın bizleri falan iyi bir öğretim kadrosu temin etti. Benim başkanlığımda mesela üç tane, ikisi Amerika'da doktora yapmış, biri İngiltere'de doktora yapmış. Ee, değerli öğretim üyelerini kazandırdık. İşte dört tane yardım doçent, iki profesör olarak altı kişilik kadroyla iki tane asistan araştırma görevlisi, birisi, ikisi de İTÜ'de, biri yüksek lisans yapıyor, biri doktora yapıyor, bir de e, akredite bir laboratuvardan, çok güzel bir laboratuvarımız var çünkü, hı hı. temin ettiğimiz bir kimyager arkadaş da böyle bir kadroyla başladık. Hı hı. İşte ikinci sınıf bitti, öğrenciler çok ısınmaya başladı. Çok güzel gıda ile ilgili bir takım uygulamalı alanlar seçtik. Laboratuvarımızı çok güçlendirdik. Mesela TÜBİTAK'a proje verdik çıkmak üzere. Öğrenci asistanlığı sistemini getirttirdik hı hı. ve öğrencileri dersin dışında da gıdanın içerisine çekmeye başladık. Mesela çok ilginçtir. Bakın Türkiye'deki üniversiteler içerisinde bir tek bizim üniversitedir. Öğrenci ikinci sınıftayken gıda işletmesinde hijyen ve gıda güvenliğine yönelik denetim yapmaya başladı.
Çok güzel.
Ve rapor yapmaya, yazmaya başladı. Bakın gıda mühendisliği bölümünü bitirip piyasaya atılıp iki üç senede bu beceri gelirken bizim ikinci sınıfımızda bunu yapmaya başlayan öğrenciler oluştu. Hı hı. Aynı şekilde laboratuvara giriyorlar çok rahat. Dışarıdan yoğurdu alıyorlar, peyniri alıyorlar, kendileri analiz yapabiliyorlar. Tabii asistanlarımızın denetiminde. Araştırmalarımıza, projelerimize ortak ediyoruz onları.
Çok iyi.
Şimdiden bir araştırma ruhu vermek için ve bu iki senede o kadar güzel gelişmeler kaydettik ki öğrenci çok mutlu şu anda.
O havaya.
Birbirlerine söylüyorlar, arkadaşlarına söylüyorlar. Hatta böyle müracaat eden bölümümüze çok öğrenci olmaya başladı. İşte benim liseden arkadaşım gıda mühendisliği bölümündeydi. Çok mutlu, çok memnun. Bu şekilde biz buraya geliyoruz.
Mesela
Tercih şeylerimiz var çünkü orada. Kürsülerimiz ücretsiz olarak hı hı. Ve geliyorlar, bunları o tercih danışmanlıklarında alıyoruz.
Danışmanlık. Peki moleküler biyoloji ve genetikte mesela insan e, genetiği vardır, hayvan genetiği, bitki genetiği vardır.
Evet.
Sizde de mesela gıda mühendisliğinde de, sizin üniversitede de bir e, hani e, nebatat yahut da hayvan, işte ne bileyim insan gıdası filan.
Evet. Evet.
Orada bir uzmanlaşma alanı var mı yoksa tümünü mü veriyoruz?
Tabii bunun gayet tabii bunun bir üstü adımıdır bu.
Ha, evet.
Önce işte biz bunu şimdi derslerimize, son sınıf derslerine ve yüksek lisans derslerine soktuk. Bunu geliştirdikçe gerekirse bölümünü ana bilim dalında açabileceğiz. Biyoteknoloji ve nanoteknoloji şeklinde.
Anladım. Peki okul öncesi öğretmenliğinde hani tamam öğretmenlik formasyonunu alıyorlar ama bunun yanında kendini geliştirme adına okuduğu bölümle ilgili ona bir yan dal veyahut da hani bir çift ana dal olur mu olmaz mı kendini zenginleştirmesi açısından başka ne olabilir?
Evet.
Ne yapıyorsunuz yahut da?
Evet. E, bu konuda üniversitemiz olarak öğrencilerimiz yine şanslı. Hı hı. Mesela psikoloji alanında çap yapıyorlar.
Aa, çok güzel.
Hem okul öncesinde hem de ya da R P'de de e, çap yapabiliyorlar.
Ne güzel. Hı hı.
İki öğrencimiz şu an mevcut.
Çok iyi. Hı hı.
Hı hı.
Bizim e, Sayın Hocam'ın söylediği gibi e, teorikten uygulamaya biz de daha birinci sınıfta geçtik inanın. Mesela ilçe bazında e, bize çok yakın ilçelerle senkronize bir şekilde etkinlikler düzenliyoruz. E, yani Küçükçekmece'ye e, yakın ilçelerle biz e, sağ olsun e, belediye başkanları, e, kaymakamlıklar bize çok yardımcı oluyor.
Zaten üniversitenin misyonu da budur. Değil mi?
Evet ve çocuklar aslında üçüncü sınıfta uygulamaya gidecekler ama biz birinci sınıftan bir sürü okuma etkinlikleri yapıyoruz. Diğer okulları alıyoruz. Drama, oyun yapıyoruz. Zaten yaşamımız drama.
Öyle zaten.
Drama ve oyun. Bir de okul öncesi için söyleyebileceğim en güzel şey, güzel kampüsümüzde biz e, istekli bir şekilde e, araç geliştirme atölyesi açtık.
Çok iyi.
Çok güzel oldu ve öğrenciler e, artık olan her türlü materyali öğrencilerinin e, konumuna, evet, hı hı.
Öğrenciler için. Oynarken öğretmek.
Mesela okul öncesinde yazma bilmediği için çocuklar matematik öğreniyor, hı hı. Türkçe öğreniyor, fen öğreniyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir de yine şanslılar, öğrencilerimizi biz projelerle İSKA'nın e, inovasyon merkezi açıyoruz. E, İnşallah çok yakın zamanda e, Fatih Üniversitesi ile birlikte hı hı. yine senkronize yaptığımız e, İSKA'nın, evet, evet, evet.
Valla çok güzel program oldu. Gözlerinizin içi gülüyor sizin de öğretmek için. Tadı damağımızda kalsın. Evet, e, veda etmeden önce yeni açılan bölümlerden de kısaca söz etmek e, istiyorum değerli e, Bülent Hocam. Yeni açılan bölümler var mı e, bu sene üniversitemizde?
Var tabii. Tabii ki. Yani esasında bizim e, üniversitemiz altı büyük fakülteden oluşuyor. Eğitim Fakültesi, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi, İstima, İslami İlimler Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Fakültesi. Hı hı. Bunlardan bu sene açılanlar Türkçe öğretmenliği bakın. Ee, sosyal hizmet, evet.
Çok revaçta olan, çok tercih edilen bölümlerden bir tanesi.
Sosyal hizmet bölümü aynı şekilde.
O da, o, evet, aynen öyle.
Bunun da çok geniş bir sahası var. Hı hı. İslami İlimler Fakültesi hı hı. ve Sa- Sağlık Bilimleri Fakültesi'ne bağlı olarak hemşirelik e, bölümü. Bunlar yeni açıldı. Bu sene öğrenci alımına başlayacaklar.
Ve bunların hepsi de hani yüzde yüz iş garantisi taşıyan bölümler.
Evet, kesinlikle yani özel olarak uzmanca seçilmiş bölümler bunlar.
Hemşirelik de dahil olmak üzere. Kesinlikle.
Bunun dışında iki tane de şeyimiz var. Yüksekokulumuz var. Yabancı Diller Yüksekokulu ve Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu. Hı hı. Son olarak da enstitülerimiz var ki bunlar çok önem taşıyor bizim için. Bakın Türkiye'de ilk defadır yine hı hı. üniversitede lisans öğrencisinden daha fazla yüksek lisans öğrencimiz var. Hı hı. Yani beş yüz tane lisans öğrencimiz var. Tüm üniversitede iki yıllık üniversite olduğumuz için yedi yüz tane yüksek lisans öğrenci var.
Halbuki bizim alışılagelen tam tersidir.
Tam tersi, bakın bu da sosyal bilimlerde eğitim yönetim ve denetimi programı.
Değil mi?
İki yıllık üniversitede daha doktora verdik bu programdan. Yüksek lisans tezli ve tezsiz. Aynı şekilde çok rağbet gören uluslararası finans ve katılım bankacılığı. Çok yine burada yüksek lisans, İngiliz dili eğitimi, fen bilimlerinde bakın yine bunu da söylemeden edemeyeceğim. Kent çalışmaları ve yönetimi. Hı hı. Yani kentsel değişime yönelik çok talep görüyor.
Aslında bunlar e, üniversitenin misyonu ve vizyonu.
Gayet tabii yüksek lisans çalışmaları var burada ve bu senede gıdadan müracaatımızı yaptık.
Değil mi? Onların yansıması. Evet.
Bilgisayardan tabii.
Yüksek lisans olarak.
Yani onun için dolu dolu aktif bir şekilde, bir de Sabahattin Zaim Üniversitesi ismi özeliz biz bakın.
Öyle.
Diğer normal sıradan <laughs> isimler gibi değil. Sabahattin Zaim Hoca'yı kısaca bir şurada izah edeyim.
Çok kısa.
Bizim İstanbul Üniversitesi'nden gelmeyeyim ben oraya. Dolayısıyla İstanbul Üniversitesi'nde İktisat Fakültesi'nde kırk yıllık bir e, hocamızdır.
Hocaların hocası.
Hocaların hocası. İnanın bakın büyük devlet adamlarının da hocasıdır.
Kısaca tarif bu. Evet, kesinlikle.
Ve İlim Yayma Vakfı'nın da kurucusudur. İlim Yayma Vakfı bu üniversiteyi kurarken onun ismine hitaben kurmuş.
Kısaca hocaların hocası diyoruz. Kısaca tanım ama aslında o kısaca değil. İçerisi çok dolu. Evet, insanın en hayırlısı insana hizmet edendir diyeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bize ayrılan süre burada sona erdi. Tekrar birlikte olmak ümidiyle sen kalın efendim.